Vakit kaybetmeden antrenman programımıza geçelim. İlk olarak bicycle crunch, leg raise ve heel touch'tan oluşan üçlü süper setimiz var. Bu üç süper seti arka arkaya ara vermeden yapacağız. İlk hareketimizle başlıyoruz. Pozisyonumuzu aldıktan sonra dirseğimi dizime değdireceğim ve bunu devam ettireceğim. 12-15 tekrar aralığında başlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve son. Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. Leg raise. Ayaklarımı uzattım. 1, 2, 3, 4, 5. Arada nefes vermeyi unutmayın. 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve son. 12. Şimdi son hareketimize geçiyoruz. Topuklarımıza doğru uzanıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve son. İkinci hareketlerimize geçmeden önce 30 saniye dinleniyoruz. Bu arada size ilk hareketimizle ilgili birkaç tüyodan da bahsetmek istiyorum. Crunch yaparken tüm crunch çeşitlerinde tavanda bir nokta belirleyip o noktaya bakarak devam etmeye çalışın. Bu boyun kaslarınızı zorlamanıza engel olacaktır. Eğer zorlandığınızda şu şekilde crunch'a devam ederseniz bir noktadan sonra boynunuzun ağrıdığını göreceksiniz. İkinci hareketimizde ise ellerinizi kalçanızın altına alın. Dizlerinizi kırmadan düz bir şekilde bacaklarınızı kaldırmaya çalışın. Üçüncüsü zaten kolay. Uzandıktan sonra sırt kas, karın kaslarımızı sıkarak topuklarımıza doğru kontrollü bir şekilde uzanıyoruz.
Şimdi ufak bir ara verip 30 saniye kadar.
30 saniye civarı yeterli. Şimdi dinlenmeyi tamamladıktan sonra ikinci kombinasyonumuzla devam ediyoruz. Yine bir crunch çeşidiyle başlıyoruz. Bu sefer ayaklarımız yukarıda. Pozisyonumuzu aldık. 1, 2, 3. Hep tavana bakıyorum. 4, 5, 6. Karnınızı sıkın. 7, 8, 9, 10, 11 ve son. İkinci kombinasyonumuzda ellerimi kalçamın altına aldım. Ayaklarımı uzatıyorum ve dizlerimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, yavaş ve kontrol tekrarlar. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alt bölgenin yandığını hissedin. 11 ve son. 12. Üçüncü hareketimizde hemen plank pozisyonu alıyoruz. Bu merkez bölgeyi tamamen çalıştıran güzel bir egzersiz. Pozisyonunuzu alın. Karın kaslarını sıkarak mümkün olduğunca düz bir şekilde kalmaya çalışın. 30 saniye devam edebiliyorsanız 1 dakikaya kadar durabilirsiniz. Burada önemli olan karın kaslarınızı sıkarak beklemeniz. Eğer lordozunuz varsa benim gibi karın kaslarınızı biraz daha içeri alarak ve iyice sıkarak şu kavisin olmasına izin vermeden devam edin. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bırakın. Yine bir 20-30 saniye daha dinleneceğiz.
Su içmeyi ihmal etmeyin aralarda.
Aralarda su içmeyi de ihmal etmeyin.
VC açıyorum için.
Bu set aralarını eğer başlangıçta zorlanıyorsanız biraz daha artırabilirsiniz. İlerleyen haftalarda direnciniz de artacağı için tekrar sayılarınızı artırıp set aralarınızı azaltabilirsiniz. Hazır mıyız son üçlü için?
Hazırız. <laughs> Çıksın aradan.
Yine crunch'la başlıyoruz. Bu sefer ayaklarımız yerde. Ondan sonra süpermen egzersizimiz, en sonunda da makas olarak bilinen hareketle antrenmanı tamamlayacağız. Ellerimizi yine şakaklarımıza koyup tavana doğru bakarak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve son 12. Şimdi Süpermen için yüzüstü uzanıyoruz. Ellerinizi ve kalçanızı aynı anda kaldırmaya çalışın. 4, 5, 6, 7, 8. Burada alt sırt kaslarımız çalışıyor. 9, 10, 11 ve son 12. Şimdi de hemen ara vermeden makas hareketine geçiyoruz. Yere uzanın, ayaklarını uzatın ve bu hareketi yapın.
Beni de bekle. <laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, bunu 15 yapın. 13, 14, 15.
Bunu da bitirdikten sonra antrenmanı tamamlıyoruz. Eğer size yetmiyorsa bu üçlü hareketi, yani 3 egzersizden 3 hareket, 9 egzersizi tekrar yapabilirsiniz ama başlangıç için bu antrenman yeterli olacaktır. Antrenmanın başında da söylediğim gibi tekrar sayılarınızı 12-15 aralığında tutun. Set aralarınızı 20-30 saniye arasında belirleyin. Haftalar ilerledikçe tekrar sayılarını artırıp dinlenme sürelerinizi düşürmeye çalışın ve bu antrenmana bir ay boyunca devam edin. Gelişmelerinizi de kontrol edebilmek için her hafta yaptığınız tekrar sayılarını ve verdiğiniz set aralarını not alın.